Geçmiş olsuna gitmeye kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Ben yarın ablama gideceğim, Belçika'ya gideceğim. Onun için üç çeşit kurabiye yaptık. Birisini ben yaptım, şunu ben yaptım. Şu un kurabiyesini de komşum Fadime yaptı. Şu çikolatalıyı da komşum Fadime yaptı. Sağ olsun, ellerine kollarına sağlık. Ee, ben de şeyli yaptım, küncülü yaptım. Aslında ben yapacaktım. Dedi yani sana zahmet olmasın dedi. Benden habersiz yapmış. Benim buraya geleceğiydi, beraber yapacaktık ama o da evinde yapmış. Sağ olsun, Allah bin kere razı olsun. Gönlünden ne muradı varsa onu versin Rabbim inşallah. İşte arkadaşlar böyle. Yarın ben ablama gideceğim. Ona da geçmiş olsun diyeceğim. Neyi var derseniz sadece damar tıkanıklığından ameliyat oldu. Ben de bir gideyim. Türkiye'ye gitmeden önce bir göreyim geleyim dedim. Onlar da zaten bu ayın sonunda gidiyorlarmış Türkiye'ye. İnşallah gideceğiz. Aslında biz bugün gidecektik de benim oğlanın işi çıkmış. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz YouTube kanalıma. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ın selamı bereketi üzerinize olsun inşallah. Hayırlı sabahlar diyeyim. Arkadaşlar ben bugün e, çörek otlu kurabiye yapacağım. Onu da sizlere paylaşmak istiyorum. E, bu çörek otu. Yani çörek otu. Biz küncü deriz buna da. Bazı yerde çörek otu geçiyor. Bu da şey susam. Susamdan çörek otlu kurabiye olacak. Ondan sonra şimdi burada iki yüz elli gram tereyağım var. Yarım bardak şekerim var. Yarım bardak, bir bardak değil, tam dolusu değil. Bir bardak şeker, yarım bardak şekerim var. Şöyle bir dolusu ayçiçek yağı olacak. Şöyle bir dolusu da ayçiçek yağı koyuyorum. Bazı videolarımda şey, zeytinyağı diyorum da benim dilim zeytinyağıya alışmış arkadaşlar. O yüzden bazı şey yanlışlık oluyor. Yumurtanın da aslında bir yumurtanın beyazı, e, el yumurtaların bir tanesinin beyazı ama benimki es olduğu için iki yumurta kırdım. İki yumurtanın beyazını içerisine koyuyorum. Şimdi o ikisinin sarısını da üzerine süreceğim. Bir tane de kabartma tozum var. İki yemek kaşığı da susam koyacağım. Bir, iki. Bunu da daha yeni açtım. Türkiye'den getirmiştim. Ağzını yeni açtım bunun da. Yani kaba boşaltacağım. İki, bir, iki kaşık da çörek otu koyuyorum.
Bunu bir güzelce yoğurayım. Ondan sonra şeysini, unuyla beraber şeysini koyacağım. Şu elimi bir yıkayayım. Aslında eldiven giysem olurdu da. Neyse. Şimdi eldiven giymeyeyim. Evet arkadaşlar, ben bunu güzelce yoğuruyorum. Şöyle iyicene yoğurayım. Şimdi biraz ununla yoğurayım. Ondan sonra kabartma tozunu koyacağım. Alabildiği kadar da un koyacağım. Buradan da beni sevenlere de sevmeyenlere de kucak dolusu selamım olsun gurbetten. Arkadaşlar bizler de bahçelerde, bahçede arkadaşlarımızla toplanıyoruz. Semaver yakıyoruz, çay yapıyoruz, içiyoruz yani. Aslında elesem güzel olurdu da. Yani yoğuracağım zaten, bir şey olmaz. Şöyle güzelce bir yoğurayım ben bunu. on kilodan az çünkü ben açmıştım bu unu. Kullandıydım bunu ben. Bakalım ne kadar un yiyecek. Şimdi bunu yoğurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu un bitti. Ee, daha hamurum biraz daha cıvık. Biraz daha un koyacağım. Şöyle. Çünkü o un bir kilo değil. Bu tarif de komşumun tarifi. O şimdi e, sipariş üzerine yapıyor bu kurabiyeyi. Yani sipariş, sipariş vermek isterseniz de benim yorumumun altına, YouTube'umun yorumunun altına yazarsınız. Ben de söylerim ona. O da size sipariş yapar. Çok siparişleri var. Yani kurabiye üzerine olsun. Ee, görüyorsunuz bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, ben yapmaya başladım. Böyle yapıyorum. Şimdi size de yapış edeceğim. Şöyle, şöyle şöyle. Ay bozuldu. Elimle yapmıştım ben. Şöyle. Şimdi bardakla böyle şekil veriyorum arkadaşlar.
Yuvarlayabilirsiniz. Ama ben böyle hoşuma gitti. Böyle yapmak istedim. Yani yuvarlama da olabilir yani. Şimdi şöyle alıyoruz. Şöyle güzelce şöyle koyuyoruz. Şöyle bak bak paket gibi çıkıyor yani. Şöyle koyuyoruz. Üzerinde yağlayınca daha bir güzel olur. Şöyle kenarlarını da şöyle düzeltebiliriz. Hı. Yine yere parçası düştü. Bizde öyle derler, yere parçası düştü mü bil ki misafir gelecek derler. Yani küçük çörek gibi oldu. Küçük pizzalar gibi oldu. Acayip güzel oldu. İnşallah pişince de güzel olur. Şimdi bunu geri alıyorum. Şöyle şuradan alıyorum. Şöyle. Şöyle top yapıyorum. Şöyle. İşte böyle arkadaşlar. Bir yandan yapıyor, bir yandan geri bozuyoruz. Bence iki tepsi, bir tepsiden bir tepsiden artacak. İki tepsiden de az gelecek. En iyisi seyrek döşeyim. Evet arkadaşlar, ben üzerinin yumurtasını sürüyorum. Şöyle güzel. Şöyle. Şöyle şöyle süreceğiz. Fırınımı da açtım yüz seksene.
Böyle devam edeceğim sürmeye. Yani üzerine çirotu murotu atmayacağım, küncüt atmayacağım. Şey, şey, ne onun adı? Susam da koymayacağım üzerine. Zaten içerisinde var olduğu için üzerine koymayacağım. Çok basit yapılışı var arkadaşlar. Sizler de evinizde deneyebilirsiniz. Bayağı da üzerinde yumurta aldı ha. Çok mu sürdüm ki acaba? Bunu da şunun üzerine sürüyüm. Ben bunu fırına sürüm pişsin arkadaşlar. Piştikten sonra görüşürüz. Kurabiyem pişti. Bu hale geldi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel oldu. Küçük çörekler gibi oldu. Bir tanesinin tadına bakalım bakalım. Sizler de evinizde deneyebilirsiniz arkadaşlar. Çok basit. Şöyle yarım saat, bir saat içinde her şeysi hazır pişmiş ortaya gelmiş olacak. Evde malzemeniz varsa bu malzemeler de vardır herkesin evinde. Bulunan şeyler yani. Evet arkadaşlar, kurabiyemizi hazırlıyoruz. Yani hediyelik bu kurabiyeler. Yarın ablama gidiyorum, Belçika'ya gidiyorum inşallah. Onun için yaptık. Sağ olsun Fadime de süsleyi. Arkadaşlar kurabiye sipariş vermek isterseniz Fadime kurabiye yapıyor. Bayağı bir müşterisi var. Sizler de isterseniz bana yorum bırakabilirsiniz. Her çeşit kurabiyeyi yapıyor. Ellerine kollarına sağlık.
Keşke seninkini de çekseydim. Videosunu çekseydim yaptıklarını.
Get getireyim ben onları.
Hı?
Hı, getireyim ben şurada çıkacağız.
Hı hı. Evet arkadaşlar, bu benim yaptığım. Sağ olsun Fadime de iki çeşit yapmış bana. Bana kıyamamış. Bu da Fadime'nin yaptığı. Bu da un kurabiyesi. Bu ağzını kapatmış. Bununki de un kurabiyesi. Benim için yaptı sağ olsun. Bu da çikolatalı. Bunun adı neydi? Snickers.
Sneaker.
Snickers çikolatası. Yani pintakaslı yok, fındık esme, fındıklı kurabiye bu da. Yüzü çikolata, içi fındık. Fıstık. Böyle arkadaşlar. Yarın ben bacıma gidiyorum. Bunları hediye olaraktan götüreceğim. Belçika'ya gidecek. Geçmiş olsun için. Çok güzel görünüyor. Bakın ya, subhanallah.
Değil mi?
İşte böyle arkadaşlar. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizimle kalın.